Merhaba, bugün sizinle T-Rex'in sunumunu yapacağım ben. O T-Rex'in sunumu acayip olacak çünkü T-Rex dinozor çağının en güçlüsü ve en yırtıcısı. Ama büyüklük olarak en uzunu değil. Büyüklüğünün sunumunu da kim olduğunu anlatacağım birazdan. T-Rex öncelikle kemik kıran dişleri var. Yani kemik kırıyor. Böyle dişleri çok güçlü. Kendisinin uzunluğu 12 metre uzunluğunda. Mesela şuradan şuraya gibi. T-Rex yani en korkutucu dinozor gibi bir şey. Sonra T-Rex mesela aç kaldığında Triceratops'ları saldırıyor. Triceratops'larsa çok güçlülerdir. Böyle 3 tane boynuzları vardır sivri. Ve bir kaskı vardır. Onlar saldırıyor aç kaldığı halde T-Rex. Bazen tabii Triceratops yenebiliyor. Ama sadece aç kalmasın diye Triceratops'a saldırıyor. Bugünlük bu kadardı.